Merhabalar sevgili Motor1 Türkiye takipçileri. Sizlere bir kere daha Amerika Birleşik Devletleri'nden sesleniyorum. Ve bugün ilginç bir araç inceleyeceğiz. İlginç olmasının sebebi aslında bir değişik bir böyle asortik bir şey olması değil. Bizde de olan bir araç olması. Arkamda gördüğünüz Ford Mondeo burada Fusion olarak satılıyor. Ve benim için önemli bir araç çünkü ben bu aracı yaklaşık 10 sene önce Türkiye'de satışına daha böyle 3,5-4 yıl varken blogum için incelemiştim. Ve orada tabii 2 litre 4 çeker versiyonunu incelemiştim ve yazmıştım. Şimdi artık aracın üretimi durdu biliyorsunuz. Avrupa'da da Amerika'da da satılmıyor. Ama ben 2020 model bir tanesini bulmayı başardım. 1.5 motorlu önden çekişli olarak, yani bize daha yakın, sevecen bir versiyonunu buldum ve inceledim. Bir bakalım isterseniz, bakalım neler değişmiş ben en son Mondeo kullandığımdan bu yana ya da Fusion kullandığımdan bu yana. Şimdi tasarım olarak Mondeo'dan çok bir farklılığı olduğunu söyleyemeyeceğim aracın. Bir ön tamponda bir farklılık var görüyorsunuz. Yeni Focus'lardaki ön tampona benziyor. Tabii şu bölümde daha üst versiyonlarda aydınlatmalar bulunuyor. Bu araçta bulunmuyor. SE donanımlı. Bu arada donanımlar çok enteresan. Eski Mercedes S serisinin donanımları, daha doğrusu versiyonları gibi resmen. S, SE, SEL yani SEL şeklinde. Tabii daha sonra titanyum ve sport versiyonları da bulunuyor. Sport versiyonunda V6 motor vardı hatta. Onu da belirtelim. Şimdi ana hatlar dediğim gibi bizdekiyle aynı. Bu versiyonda LED farlar falan yok. Maalesef halojen farlarımız var bunda. Yalnız tabii Amerika'ya özel side markerlarımız var. Bunlar farlar yandığında yanıyorlar. Sürekli yanık duruyorlar. Bizde bu özellik yoktu. Jantlarımız bu araçta 17 inç çaplı ve bakalım iMove Gen 2 Iron Man lastikler var. Çok ilginç. Bakalım sürüş sırasında nasıl olacak bu lastikler. Arkaya geliyoruz. Zaten ana hatlarımız aynı demiştik. Şurada çok şık bir yüzgeç antenimiz var görüyorsunuz. Arka camımız ilginç şekilli. Tepede 3. stop lambamız. Kısa bir bagaj kapağımız var. Şöyle arkaya gelelim. Burası da ana hatlarıyla aynı ama stoplar biraz farklı görüyorsunuz. Ortalarında böyle bir kromajlı çıta var. Hatta kromajlı ok var. Çok şık görünüyorlar ama led med değiller. Onu da belirtelim. Aşağıda bir adet egzoz çıkışımız var. Daha güçlü versiyonlarda çift adet egzoz çıkışı olabiliyor bu arada. Onu da söyleyelim. Evet, tasarım olarak yani çok da söylenecek bir şey yok. İsterseniz iç mekana geçelim demeden önce tabii ki bagaja geçelim. Bagaj şöyle açılabiliyor. Bildiğiniz Mondeo bagajı diyebilirim ben buna. Açıklığı çok geniş değil gördüğünüz gibi ama içi fena bir genişlikte değil. 453 litre diyor bagaj genişliğine. Sanki bizde daha geniş veriyorlar gibiydi ama bu yani ölçüm standartlarından da olabilir. Gerçi Amerika'nın ölçüm standartları daha böyle bir large oluyor genelde. Daha bir büyük olduğunu söylüyorlar ama yani bilmiyorum artık. 453 litre diyor. Arka koltuğu sırtlıkları da asimetrik olarak katlanabiliyor gördüğünüz gibi. Yalnız bagaj zemini altında yedek lastik yok bu araçta. Görüyorsunuz burada bir avadanlık var ama yedek lastik koymamışlar. Onun haricinde kanca, kanca karşılığı ve 12 volt sokette bulunmuyor SE donanım paketinde. Şöyle bir gösterelim bagajı ve Artık içine geçebiliriz. Evet, arka koltuklarda bildiğiniz Mondeo yine. Aslında çok anlatacak bir şey yok. Diz mesafesi ön koltuk bu arada benim sürüş pozisyonumda. Diz mesafesi gördüğünüz gibi şöyle 4-5 parmak yaklaşık. Baş mesafesi şuradaki boşaltmalar sayesinde fena değil. 2-3 parmak var burada. Onun dışında burada bayağı bir dandik plastikler kullanmışlar. Yani yanılmıyorsam bizdekiler daha iyiydi bu plastik kalitesi. Yani böyle parlayan dandik plastik olur ya, resmen onlardan bunlar. Yükseklik ayarlı ön emniyet kemerleri var. Buradan görüyorum. Ön koltuk sırtlıklarından sadece birinde, tipik Japon arabaları gibi birinde cep var. Sürücü tarafında bulunmuyor. Yolcu tarafında var. Burada katlanabilir kol dayanağınız var gördüğünüz gibi. Önünde de çift bardaklığı yer alıyor. Onun dışında kapılarımızın içinde küçük de olsa ve sığ da olsa ceplerimiz bulunuyor. Havalandırma ızgaralarımız var. Bunlardan bir tanesi kırılmış burada. Ne yapmışlarsa artık bilmiyorum. Bir de 12 volt soketimiz bulunuyor. Bu aracın 4 tekerlekten çekişli versiyonları olduğu için yerdeki şaft tünelinin bulunmasına çok bir şey diyemiyorum. Çünkü olabilir yani, sonuçta 4 çekerlerde kullanılabilir. Bu arada Dodge Ram ne yapıyor? Dönüp duruyor burada. Gördünüz yani. Amerikalılar böyle işte, bir deliler yani. Hani bir de şunu söyleyeyim. Arka koltuklar bayağı bir yüksek konumlandırılmışlar. Önde tamam, ben en alçak pozisyonda oturuyordum. Bu arada ön koltuk elektrikli, onu söyleyeyim. Ama dikey tasarlanmış kafalıklara rağmen üzerinden görebiliyorum ben yolu. Yani yatayda çok geniş değil kafalıklar ama dikeyde bayağı yüksekler ve ona rağmen yukarıdan şöyle görebiliyorum yolu. İsterseniz bir öne geçelim. Evet, şimdi burada da bayağı tanıdık çizgiler hakim. Ama ondan önce bir parça kalitesiyle başlayalım isterseniz. Üst taraflarda yumuşak plastikler var. Altlarda o arka taraftaki dandik plastiğe geçiş var. Onu belirtelim. Bu araçta siyah renkli döşemeler var ama beyaz renkli de alabiliyordunuz. Onu da söyleyelim. Beyaz değil de daha doğrusu gri renkli alabiliyordunuz. Neyse, en azından üst tarafta siyah yok. Daha böyle bir kirli sarı mı diyeyim artık, kirli beyaz mı diyeyim ne, öyle bir renk var. Birazcık da olsa açıyor. Bir de tabii burada sunroofunuz bulunuyor. O da mantıklı, güzel bir donanım. Bu arada opsiyon olarak sunuluyormuş bu SE donanımda. Onu da söyleyelim. Burada gözlük kabınız var. Bu arada tavan bastırdığınızda içine giriyor. Çok kaliteli hissettirdiğini söyleyemeyeceğim. Araçtaki yanılmıyorsam tek LED aydınlatma da burada var. Dışarıda yok. İçeride LED aydınlatmalar yer alıyor. Şimdi gösterge tablomuz yani yarı analog yarı dijital diyeceğim. 3'te 2 dijital, 3'te 1 analog. Hız göstergesi ortada analog, diğer göstergeler dijital. Bunun haricinde şu orta konsol bana biraz daha dandik geldi bu araçta. Yani Avrupa'dakinde biraz daha kaliteliymiş gibi. Onu söyleyeyim ama hani tasarımda bir değişiklik yok. Ona da belirtmek lazım. Bir de bizde yanılmıyorsam bütün versiyonlarda normal vites kolu vardı. Bu araçta selektör var. Ama tabii yanılıyor olabilirim. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Öyle mi değil mi diye. Çift katlı bir torpido gözümüz var. Böyle yavaş yavaş açılıyor ama onun kalitesi de, malzeme kalitesi de süper değil. Onu belirteyim. Ön Koltuklarda şöyle bir güzellik var. Sürücü tarafı elektrikli. Yolcu tarafında da sırtlıklar yaylı mekanizmayla katlanabiliyor. Öyle çevirmeli değil. Böylece vakit kaybetmiyorsunuz. Daha pratik. Onun haricinde bildiğiniz Mondeo, yani kapı cepleri çok büyük ve çok derin sayılmaz. Şurada bayağı derin bir gözünüz var. Bir çift USB kablonuz var. Girişiniz var pardon. 12 volt soketiniz var. Şurada bir güzel boşluk var. Telefon koyabiliyorsunuz. Hatta çift telefon koyabiliyorsunuz. Spor modunuz var. Hiç kullanmaya bile gerek yok zaten. Yeterince dinamik motor. Maalesef manuel olarak değiştiremiyorsunuz vitesleri. Öyle bir garipliği var aracın. Yani otomatik şanzımanlı olmasına rağmen ve vites kolu olmamasına rağmen direksiyon arkasında da bir kulakçık bulunmuyor. Ama bu araca özel de olabilir. Ya bu kiralık bir araç çünkü. Hani filoya özel bir donanım seviyesi olabilir bu. Yani standart SE'lerde çünkü var bu kulakçıklar. Artı olan bir şey daha söyleyeyim. Deri direksiyon simidi bu araçta yok. En altın bir üstü donanım paketi olmasına rağmen deri direksiyon simidi yok ve çok kayıyor hakikaten direksiyon simidi. Onu belirtelim. Alacaksanız deri alın arkadaşlar. Şurada bayağı derin bir göz var. Hani bunu hakkını vermem lazım Ford'a. Hakikaten derin bir göz olmuş. Bir çift bardaklığınız da burada duruyor. İsterseniz gelin bir sürüşe geçelim. Bakalım Mondeo'dan farkları neymiş Fusion'ın. Evet, şimdi aslında Fusion'ın sürüşünde öyle çok bir sürpriz yok. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'deki Mondeo da böyle daha bir dinamik, daha bir güzel yol tutuşuyla ünlüydü. Bu araç da öyle. Yalnız şunu söylemem lazım. Amerika'da Mondeo'nun süspansiyon sistemi daha yumuşak. Kesinlikle daha yumuşak. Artı bu araçta biliyorsunuz bir de 17 inç çaplı jantlar var. Dolayısıyla daha kalın yanaklı lastiklerimiz var. Onun için biraz daha konforlu. En azından süspansiyon konforu olarak. Hazır stop şeyinde durduğum için söyleyeyim bir de. Frenler çok iyi. Bu araç yaklaşık 60 bin kilometrede. Hala yani fren pedalına şöyle azıcık bir dokunuşla deliler gibi, böyle Alman otomobilleri gibi ısırıyor frenler. Tabii trafikte biraz şey olabiliyor, yani kötü olabiliyor bu. Çünkü alışmanız gerekiyor fren pedalına. Özellikle de böyle bot mot giyiyorsanız yani hafif basmak zor olduğu için biraz böyle silkeleyebiliyor. Silkeleyen bir şey de şanzıman. 6 ileri vitesli şanzımanımız var. Yol alırken hiçbir sorun yok. Gayet güzel değişimleri. Ama çok yavaş ilerliyorsanız, dur kalk trafikte ilerliyorsanız biraz bocalıyor. Hakikaten bocalıyor yani. Onu belirtelim. Bu arada Amerika'da bir sürü benzinli motor seçeneği vardı bu aracın. Şu anda 1.5 litre hacimli bizim de bildiğimiz zaten EcoBoost motorlayım. 182 beygir güç üretebiliyor. 2 litre hacimli versiyonu vardı. Daha önce blog için çektiğim araç. 4 tekerlekten çekişli olarak da alabiliyorsunuz onu. Artı 2.7 litre hacimli V6 vardı. Turbo beslemeli. O zaten standart 4 çeker geliyordu. 330 beygirdi aracın gücü. Ha, giriş motoru 2.5 litre hacimli. Tabi burada motor büyüklüğüne göre vergi olmadığı için atmosferik motor daha ucuz oluyor otomatikman. Hacmi ne olursa olsun. 2.5 litre hacimliydi. 177 beygir gücünde idi. Bir de 2 litre hibrit versiyonu var idi bu aracın.
Boyutlardan bahsetmeye gerek yok. Türkiye'deki gibi tabii Türkiye'de büyüyecek bir araç olan Mondeo Fusion olunca Amerika'da bayağı ortalamalarda bir araç oluyor. Şu anda trafikte görülen Amerika'da birçok aracın ortalamasının altında bir boyutta sahip bu arada. Onu belirteyim. Görüş açılarınız gayet güzel. Aynalarınız, yan aynalarınız camların altına sabitlenmiş. Burada kelebek camınız var. Gayet güzel görebiliyorsunuz. Yağ sütununuz biraz fazla yatık bence. Hani çok kalın değil ama çok yatık olduğu için çapraz görüşte orada bir sorun olabilir. Arka cam yatık ve çok da büyük olduğunu söyleyemeyeceğim. Onun için orada birazcık bir problem olabilir. Artı iki tane kafalık var sağda solda. Koltuğun sırtlıklarına çok gömemiyorsunuz o kafalıkları. Orada da bir kör noktanız var. Tabii ki çaprazda da bir kör nokta var ama yani Amerika için özellikle yeterliden öte bu araç. Zaten zorunlu olarak olması gereken geri görüş kamerası var. Arkada bir de park sensörleri var ama gerek bile yok yani. Burada pek kullanmıyorsunuz, ihtiyacınız olmuyor. Onun dışında performansı hiç fena değil aracın. Zaten donanımı düşük olduğu için ağırlığı da biraz daha düşük diğer versiyonlara göre. 182 beygir gayet güzel alıyor götürüyor. Yalnız şunu söylemem lazım. Türkiye'dekinden daha çok ve daha güzel motor sesi alıyor araç içeriye. Onu kesinlikle belirteyim. Çünkü bunun büyük ihtimalle Amerikan standartlarıyla bir alakası var. Çünkü Amerika'da biraz daha yüksek egzoz sesine izin var. Özellikle benzinlilerde benzin partikül filtresi kullanılmadığı için henüz buralarda daha güzel ses alabiliyorsunuz dışarıda. Ama otomatik, yani sadece egzoz sesi değil motor sesi de gayet güzel geliyor içeriye, onu söyleyeyim. Ne lastiklerimiz vardı? Iron Man lastiklerimiz var. O lastikler yine burası için özel olarak geliştirilmişler herhalde. Böyle dandik beton yolların üzerinde çok ses yapmıyorlar. Onun için önerebilirim Amerika'da kullanacaksanız. Rüzgar sesi izolasyonu ise normal bizim Mondeo'larda olduğu gibi işte D segmentinin ortalamalarında. Koltukların geniş olduğunu söyleyebilirim ama yani bana bir garip geldiler. Özellikle şu kafalıkları biraz fazla ilerideler. Güvenlik açısından gayet iyi bu ama yani konfor açısından beni tatmin etmediler. Bir de zaten hani aracın güzel bir yol tutuşu var. Güzel yol tutuşuna oranla bence yan destekleri pek yeterli değil bu koltukların. Bayağı bir kayıyorsunuz eğer viraj kasarsanız. Direksiyon sisteminde ise tipik bu sürüş yardımcısı olan araçların işte şeritte kalma yardımcısı falan gibi şey olan araçların hissizliği var. Onu söyleyebilirim. Tamam, istediğinizi gayet güzel yapıyor. Çok turlu da değil ama yani çok hisli olduğunu da söyleyebileceğim yani maalesef. Bu arada aracın fiyatından bahsedeyim hazır içerisindeyken. Tabii artık satılmıyor araç. Mondeo'larla birlikte Fusion'lar da öldü. Sizlere ömür. Ama bu araç en son 24.500 dolara satılıyormuş. SE donanım paketiyle işte 1.5 önden çekişle. Şu anda ise yani hani kilometresine göre tabii ki çok değişebiliyor. İşte 10.000 dolar civarına bulabiliyorsunuz bu aracı Amerika'da. Ha, bu arada yakıt tüketiminden bahsetmedim aracın. Valla <laughs> Türkiye'deki gibi 1.5'ler burada da hiç farkı yok. Ortalaması şu anda 9 litre bölü 100 kilometre. Çok hoş olduğunu söyleyemeyeceğim maalesef. Ama tabii Amerika için o diyorlar çok güzel bu tüketim. Bu arada Amerika'daki Ford'larla Avrupa'dakilerin arasındaki en büyük farklardan bir tanesini anlatmayı unutuyordum neredeyse. Evet, kendimi anlatmıyorum. Bayağı bir yansıyorum buradan, kusura bakmayın. Ama şunu anlatıyorum. Burada görüyorsunuz numaralar var sürücü kapısının hemen yanında, artık neresine derseniz B sütununun denk geldiği yerde. Bunları isterseniz bir şifre tanımlayabiliyorsunuz. O şifreyi girerseniz eğer kapınızın kilidi açılabiliyor. Böyle bir güzel özelliği var ve Ford'un bayağı bir zamandır kullandığı bir özellik bu. En azından bir 15 senesi var, onu söyleyeyim. Hatta 20 senesi var yani. Çünkü eskiden bu böyle dokunmatik değildi. Normal butonlar vardı. Bildiğiniz <laughs> fiziksel butonlar vardı. Yani şimdi dokunmatik ve böyle gizlenmiş oldular. Aydınlatılmadığında pek bir şey görünmüyor. Evet, işte bizim Mondeo'muz ve Amerika'nın da Fusion'ı ikinci elde böyle bir araç. 2020 model bir Fusion'la karşınızdaydım. Bu arada beğendiniz mi Fusion'ı? İkinci elde iş yapar mı? Bizde iş yapar mı bu donanımla? Yani bence olabilir. Sonuçta bayağı bir boş paket gibi görünüyor araç. Valla yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Evet, Amerika'da inceleyeceğim son araçtı bu. Onun için bir sonraki videomuzda Türkiye'de görüşmek üzere diyeyim. Hepinize iyi sürüşler.